Evet. Tekrar ben. <laughs> Ee, aynı gün ikinci bölümü çekmeye karar verip hemen uzatmadan <laughs> devam ediyorum. Ne oldu lan? Evet. Evet sayın seyirciler. Boşuna bastım. Yemin ediyorum boşuna bastım. Ne oldu lan? Düşmana ser sallar mısın? Hmm. Atreus vur bakayım. He. He, anladım. Anladım usta. Ben sizi böyle döverim ya. Gel seni de öyle döveyim. İnşallah tabi yemezsek. Vallahi aciz bedenini parçaladı yemin ediyorum. Dur. Burada ne var lan? Ben orası şey sandım.
Still can't get the doors open, huh?
Hmm.
Quiet.
Baba. Tipe bak, hala kapıları açamıyorsun ha.
Sen babanla nasıl konuşuyorsun ha?
<laughs> Ben sinirlendim ya. Dur dur. Aa, aa buna saplanmadı mı? Saplandı. Camları gösteriyordu da o yüzden. Koş koş koş. Ama ben kaçtım ya. Ayıp ediyorsunuz. Ya. Atreus hep. Vur bakayım Atreus. Hep hep hep.
Yap.
The axe isn't working?
Nasıl? Bazı düşmanlar e, çıplak elle döverim. Dur. Nasıl koyuyorduk lan bunu kınına? Ben bunu kınına koymak istiyorum. Nasıl koyuyorduk? Haha tamam. Buldum. Oba. Soyguncunun kıyameti. Soyguncuları öldür. Ha. Tamam. Onu da yaparız.
Something is different about the forest.
Bu arada o yan görevleri falan.
I told you not to speak.
Yan görevleri şey yapmayı düşünüyorum ya. Seriyi bitirdikten sonra. Yani hikayeyi bitirdikten sonra eğer dönülebiliyorsa yaparım. Çünkü ya böyle ona koş buna koş. Biraz zor. Ha ama şöyle bir anlaşma yapalım. Ben yan görevleri e, izleyenler için konuşuyorum tabi, izleyen varsa tekrar <laughs> söylüyorum. Ben yan görevleri e, sonra yapayım. Ama oyun içinde de giderken lootlarımı tek tek alayım. İsteğim bu. Ama şu ana kadar iki yüz elli tane kaçırmışımdır gerçi.
But why would a firestorm burn Mother's garden?
Motor sanki evimin içinden geçti, öyle bir şey yok.
And since when are Draugr so close to the house? And what was that frozen thing that attacked us?
I do not know. Now be silent. We are almost home.
Ben onların konuşması hakkında yorum yapmıyorum bu arada ya. Baba oğula karışmıyorum. Baba oğul arasına girilmez. <laughs>
Inside, boy.
Inside boy.
Evet. Şunun yerine şunu çıkarsam ha. Ha daha iyi. Ya bir yandan sesimi de duymaya çalış, kendi sesimi duymaya çalışıyorum. Diğer türlü çok bağırabilirim.
Why did I expect it to be any different than
<laughs> O zaman sıkıntı olur.
You lost control.
That thing was trying to kill us. It's not like you don't get angry in a fight.
Anger can be a weapon. If you control it, use it.
Çok haklı. Vallahi çok haklı.
You clearly cannot. When you
I haven't been sick in a long time. I'm better now.
Fine. Come on then.
You want me to hit you?
I want you to try.
Ow! What are you...
Try again.
Why are you doing that?
Too slow. Try again.
Cut it out!
Weak. Again. Again.
Stop it!
Again! Your anger. You can get lost in it.
Hmm.
The path ahead is difficult. And you, Atreus, are clearly not ready.
What was that?
Quiet.
Ne oluyor lan? Kol mol titriyor. Fena oldu. Sen hazır değilsin.
Come on out!
Sen kimsin lan?
There's no use hiding anymore. I know who you are.
What's going on? Do you know him?
More importantly, I know what you are.
Hadi canım, bilemezsin. Hadi lan.
Boy, beneath the floor. Now!
Atla.
But you told me never to go down there.
Atla.
Who is that?
Atla baban.
I do not know.
What's he talking about?
Babanın işi var, atla.
I do not know.
<laughs>
Get in.
Just tell me what I want to know. No need for this to get bloody.
Ya abi sen kimsin ya? Tipe bak.
Huh.
Aa, Conor McGregor.
Thought you'd be bigger.
You're definitely the one.
Oğlum çok benziyor lan.
Long way from home, aren't you?
Hmm.
What do you want?
Ne istiyorsun?
Oh, you already know the answer to that.
Hmm.
Whatever it is you seek, I do not have it. You should move on.
<laughs>
And here I thought your kind was supposed to be so enlightened, so much better than us, so much smarter. And yet you hide out here in the woods like a coward.
O sakalındaki bilyeleri sokar birazdan götüne.
You do not want this fight.
<laughs> Bilgin olsun.
Oh, I'm pretty sure I do.
Bak kolu bırakacağım şimdi, kendi dövecek bak izle.
Home.
Of hadi lan.
You are going to have to kill me for that to happen.
O zaman seni öldürür. Bu kadar of. Hı, yedim boku.
I warned you.
Finally.
You would not listen.
No, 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 no.
Ne oldu lan? Sıçtın ha?
Oh, fine. My turn.
Oğlum. O ne amına koyayım?
Uh, how incredibly disappointing.
Sen nesin lan? O nasıl bir vuruş amına koyayım?
Come on, then.
Ben burayı hatırlıyorum, biz buradan içeri girmiştik.
Point.
Çatı düşmüş. <laughs> Nasıl vurduysa. Bak abi. Oha.
You bomb!
Hadi ya. Çok iyi komboymuş. Ama ayıp ediyor vallahi. Vallahi.
Are you even trying?
Siktir lan. Yemiyoruz biz onları, yemiyoruz. Sıkıştırdım kayaya. Amına dayaya dayaya. <laughs> Dur dur dur. Dur, kendi esprime gülmek için.
Çok erken daha. Bak konuşamıyorum. Allahu Ekber. Oy. Oy. Abi bizi paspas etti. Böyle, böyle olmaz ama.
Tell me what I want. Pain stops real simple.
Oğlum neyi sor, sor sormadın ki, bir şey sormaya geldim dedin.
Why are there two beds in?
Hiçbir şey de sormadım, dövüyorsun bizi ya. İçeride neden iki tane yatak var? Göstereceğim ben şimdi sana. Anlatacağım neden olduğunu. Oy. Oğlum bu adam bizle
Struck a nerve, did I?
taşşuki falan tiftant geçiyor. Al bunu bakayım.
Who are you hiding? Slow and old. You should never have come to Midgard.
Hmm. Oğlum sen öl...
So, care to try again?
You talk too much.
Allah Allah. Oha amına koyayım.
You won't talk? Fine. Maybe whoever it is you've got stashed in that house will.
Oğlum. Toprakla bütünleştik ama. Aha. Sıçtın şimdi oğlum. Şimdi sıçtın oğlum. Oha amına koyayım. Tek vuruşta ağaç yok oldu.
Who is it? Who are you afraid I'll find? Oh, let's find out.
Hı.
For me.
Hadi lan. Oy.
What are you hiding?
Siktir lan. Aa şey durmuş. Kamera durmuş arkadaşlar. Ee, idare edelim. İdare edelim. Çünkü büyük ihtimalle hafıza dolmuştur. Şimdi bu sahneleri bölüp de onunla uğraşmak istemiyorum. Anasının olan kıta yer değiştirdi ama. Neyse bir daha bir başlata basayım bakayım. Ne kadar gidecek? Gittiği kadar gitsin. Bir daha bir başlata bastım, gittiği kadar gitsin bakalım. Bir daha kapanırsa daha açmam ama.
Leaving so soon?
Oğlum bu ne oluyor? Bu ne oğlum ya? Bitmiyor, ölmüyor piç.
Ah, when Odin sent me here, I just needed answers, but you, you are gonna act all proud.
Ya siktir git. Anca söylendin, küfür ettin, bir şeyler yaptın.
Throw whatever you have at me. I'll keep coming. That old body will give out. But before I end this, I want you to know one thing.
Hmm.
I can't feel any of this.
Hmm. Hmm. Ee. İlla ki hissedersin kardeş. Ben senin kim olduğunu tahmin ediyorum da. Aha. Tren geçiyor la. Evimden tren geçiyor la.
You've seen it with your own eyes.
Tren merkezine çok yakınız da, tren garına. O yüzden.
Can't hurt me. Nothing can.
Ses gelebilir arkadaşlar, kusura bakmayın artık.
This fight is pointless. Your struggle is pointless.
Anası kamerada durmuş.
Didn't have to be this way.
Neyse yapacak bir şey yok.
Pathetic.
Kalan süreyi de böyle idare ederiz.
You can't win. I feel nothing.
Vallahi kazanırım, kazanırım, çok iyi kazanırım, bekle.
You, you feel everything, yet you, you keep trying. I'm not my brother, and if you'd given me what I wanted, it wouldn't have ended this way. But no.
But no.
Let's finish this.
Bitirelim gel.
Can't beat me!
Neredesin lan? Oğlum ne oldu lan? Ya valla çok ayıp ediyorsun ya. O kadar geçmişimiz var. Ama bir şey söyleyeceğim, çok ayıp.
I feel nothing!
Sana kilitlenebiliyor musun lan? Heh. Lan oğlum bir sakin ol la. Ay Allah Allah. Ben nasıl dayak yedim anlamadım. Vallahi ya çok temiz dövdü. Canman yok mu oğlum? Dur bekle, can arıyorum bekle. Ağzına sıçacağım dur. Neredesin sen?
I will end you!
Ya çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Neyse öleyim bari de. <laughs> Ama çok ayıp. Gerçekten yaptığın ayıptı. Ben anlamadım. Dayak yedik.
You can't beat me!
Sen bana nasıl vurursun lan? Nasıl vurursun lan sen bana? Ha? Terbiyesiz herif. Ahlaksız. Alçak. Puşt.
Come on!
Hayır hayır. Ne oldu lan, kaçtım ha? Aa, ayık ol. Saldırında bloklarım böyle. Acelemi, acemiliğime geldi bak, konuşamıyorum. Aa, ne oldu ya? Ha? Bir tane dokundurabildin mi? Ha? Bak şimdi kesin dokunduracak. Aha vallahi vurdu.
Aa, ayık ol. Ne oldu? Hallaç pamuğu gibi savruldun. Hadi reis. Vallahi her yer kan, püsür bok oldu ya. Gitti gitti o.
I'd hope that you, of everyone I'd faced, would finally make me feel something, but you can't.
Hmm. Sen kafayı yemişsin amına koyayım. Bye bye. Bak bir daha gelirsen sikerim ha. Yeter, kal orada. Adam perişan oldu be. Şuna bakın amına koyayım. Dağlar yerler yerinden oynadı. Vallahi ayıp ya.
Who was he? He knew me.
Vallahi bilmiyorum ki reis.
Did he know my past? How did he find me after all this time?
Onu da bilmiyorum reis.
Faye, what do I do? Our son is not ready to carry your ashes to the top of the mountain. Ah. And neither am I. I do not know how to do this without you.
Hadi be. Baba yorgun. Aç kapıyı oğul.
But we cannot stay here.
Sinematikten sonra bölümü bitireyim. Bu bölümlük de yeter artık.
There was so much.
Omuzum çıktı.
I thought...
<laughs> Ölmedim ölmedim gel.
You're all right.
I am all right. Come. Gather your things.
We are leaving.
Thought I wasn't ready.
You are not. We have no choice now. Prove me wrong.
Yes, sir.
Yanıldığımı kanıtla. Bak çok çok mantıklı bir şey yaptı ha. Helal olsun. Yani şey olarak yanıldığımı kanıtla diyerek mantıklı bir hamle yaptı. En azından çocuk şimdi onun gözüne girmek için onu daha fazla dinleyecek.
The mountain. It's gonna be a long trip.
Yes, but an important one.
Whoa. How did this happen?
Neyse. Diğer bölümde daha doğru yola çıkmaya başlayacağız. Bakalım hemen şu yaratık külliyatına da bakalım hadi. Hah. Oğlum sen nesin ya? Aa, bu Atreus mu yazıyor bunlara lan acaba? Babam falan diyor aynen. Ya adam eve gelip babama saldırdı. Şiddetli bir dövüş yaşanmış olmalı. Her şey kırılmış. Ama bu yabancı elde meseleyle bir şey fikrini değiştirmiş olmak kimin daha bizden ne istiyordu? Sıradan insanlarız biz. Tabi tabi. <laughs> Aynen aynen. Neyse. Şu yakışıklı abimin sıfatına bakarak bu bölümü de bitiriyorum. Görüşmek üzere. Bye.